Yazıyor, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor. Geldi mi kaçar? Bozulmuş düşmanlar geldi mi kaçar? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa! Adın yazılacak mücevher taşa. Yazıyor, yazıyor, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor.
Nice bayramlara.
Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyet. Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor.
Berat söyle bir daha.
Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yerini kaçar. Bozulmuş düşmanlar yerini kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bismillahirrahmanirrahim. on Kasım, dört nala uçağın bir atlı gibi geçiyor zamandan. Nerede altın başlı kumandarım Kocatepe'de üst gelişir. İzmir'e sancak gibi girişir. Tanrı rahmet olsun Atatürk adlı kahraman. Atatürk çocuğu alnım karda, bayrağım rüzgarda, arkadaşlarım bölük bölük tabur tabur yollarda. Atımı yerledim, çizmemi giydim. Dürbünüm boynumda, vatan haritaları koynumda. Öyle hazırlanmışım ki Atatürk gibi. Hayır. Cumhuriyet Bayramımızı kutlayan Atatürklerimize, vatandaşlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza hayırlı cumhuriyetler, neçe belə bayramlar, neçe belə Atatürk çocukları ince yöneten Atatürk'ümüze Allah'tan rahmet istiyorum. Yetişen çocuklarımız da hepsi onlara okşasın. Türkiye'mizi, vatandaşımızı, milletimizi, askerimizi, Öğretmenlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu Allah mutlu eylesin. Çocuklara çok maşallah yaxşı, Allah'a şükür.
Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğimiz.
E, gururlu bir yürüyüştü. Köy, köy halkıyla beraber bu yürüyüşe katılmak gerçekten beni çok gururlandırdı. Atatürk'ü yanımda hissettim.
Gururlandık. Böyle bir vatanın bir evlat olmaktan gururlandık. Bu vatanı bize bırakan ecdadımıza gani gani rahmet, Allah rahmet eylesin. Atatürk ve silah arkadaşı tekrar rahmet diliyorum. Tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olsun Cumhuriyet Bayramımız.
Sınırın sıfır
E, vatanı gören bir şey biz, burada bir şey bizi. Bu da en iyi şekilde e, vatandaş görevimizi yapıyoruz burada. Çiftçiyle uğraşıyoruz. E, çocuklarımızın bir şekilde Cumhuriyet kutlaması bizlere gururlandırıyor.
Zaten her bayramı coşkuyla kutluyoruz. Bu bayramı da aynı şekilde daha yoğun duygularla kutlamak istedik ve farklı bir organizasyon gerçekleştirmek istedik. Köyümüz içerisinde yürüyüş yaparak daha köylüyle hemhal olarak onların duygu ve düşüncelerini almak istedik. Burada zaten Kars Akyaka ilçesi, burada öğretmenlik yapmak, bir köy okulunda görev yapmak, hudutta görev yapmak çok özel bir duygu. Ee, bu duygularla zaten bütün meslektaşlarımızla aynı duyguları paylaşıyoruz. Yoğun bir hepimizin de genç öğretmenler olarak meslek aşkıyla öğrencilerimiz için elinden, elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Öğrencilerimize de vatan, millet sevgisini küçük yaşlardan kazandırmak için çalışıyoruz. Tüm çabamız bu yönde. Köylülerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Yürüyüş esnasında evlerinin önlerine çıkarak bizi dikkatle, heyecanla izlediler, katıldılar. Öğrencilerimizin heyecanına, bizim coşkumuza eşlik ettiler. Bu anlamda da köylülerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Adın yazılar.